Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Beyazımızı teke uçuracağımızı söylemiştik ama alamızı da e, antrenmanlamamız gerekiyor. Beyazın da zaten böyle bir birkaç gün daha vakti var. Kuşları uçuramıyorum. üç dört gündür. Şöyle göstereyim ya. Yerler, her yer buz. Kuşların suyunu da göstereceğim size. Kendi kümesimizi patlattık, onu da anlatacağım. Kuşlarımızı bir kaldıralım. Gördüğünüz gibi kırdık kilidini. Çünkü kilidin anahtarı kayboldu. Şimdi bunları bir kaldıralım. Bunlar biraz uçsun. Hava soğuk. Güneş var. Hava soğuk. Tam göstereyim. Alamızda burun üstü dediğimiz baş kaldırmadan önceki döneminde, yani e, hava oyununa düşmeden, baş kaldırmadan takla ata ata gitmesine genelde burun üstü denir. Beyazımız burada. Bunlar biraz yükselsin. Gördüğünüz gibi kümesimizi patlattık. Buraya yeni bir kilit sistemi yapacağım. İkinci dönem okulların online olma ihtimali var. Ee, bu ihtimal yüzünden de kuşların akıbeti falan da belli değil. Benim okulum kesinleştiği takdirde ona göre bir şeyler yapacağız. Şimdi kuşlarımızın son durumuna gelelim. Yani garip bir şekilde kümesin içi sıcak ama suyu buz tutuyor. Yani dışarıya göre sıcak tabii ki. Ama kuşlarımızda bir sıkıntı yok. Şöyle göstereyim. Şu arkaya bir tane daha köpek koydum. Şu ikisi orada tünüyor sürekli, soğuk yemesinler gece diye. Araplarımız burada. Bakın güneşte nasıl parlıyorlar. Bakın dişi bel kırmış. Burada dişimiz yatıyor. Şey, erkek yatıyor kümesin önünde. Dişimiz içeride. Burada dumanlarımız. Bunlar burada. Ee, şu arkadaki çakmaklı dişimiz biliyorsunuz teke uçurduğumuz. Hem kızdığı için hafif oyun bozmaya başladı. Yine de uçuruyordum ama atmaca saldırdı. Ee, kuş panikten ağaca düştü. O yüzden bir iki gün dinlendireceğim onu. Bunlar buraya dizmeye devam ediyor garip bir şekilde. Buraya hangi kuş diziyor anlamadım. Bunlar da yapıyor olabilir ama o yuvayı aldılar. Yani gördüğünüz gibi bakın tüy falan da çekmişler. Garip bir durum. Sularını göstereyim size. Bakın bu suyun içinde sarımsak, sirke, limonlu su var. O bile nasıl donmuş. Bakın içine bakın. Şöyle netleyeyim. Burası buz gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunların sularını da değiştireceğim.
Şöyle yine kalsın yerinde, ben değiştireceğim onları. Şöyle bir son durum videosu çekeyim dedim. Kısa da olsa yeni video soran arkadaşlar oluyordu. Kuşlarda henüz öyle e, ağam şam bir farklı bir gelişme olmadığı için çekmiyorum. Yavrularımız nerede? Oho, bakın. Görünüyor mu? Çok ufak da olsa görünüyorlar. Sineğe çıkmışlar bakın. Beyaz orada. Ala da yanına geldi. Bakın. Şöyle zoom yapayım. Harbici yani tam olarak şu an sinekte uçuyorlar. Hava da şansımıza çok açık. Bakın bir tane bulut yok. Orada oynuyorlar maşallah. İndiklerinde kuşumuzu teke uçuracağım. Bunu değil. Şu arkadaki çakmaklıyı. Eskimiz burada. Burası bunun yeri. Şöyle Araplarımızı göstereyim. Bu kuşları güneşte kameradan da değil gerçek olarak görmeniz lazım. Öyle bir parlıyorlar ki. Şimdi ben bu kümesin kapısını kapatacağım. Bu yavrular uçacak, altlarına da kuş açmayacağım. Zaten yerlerini bilip iniyorlar. Yorulana kadar uçsunlar. Ben de çayımı alıp şu içeride kafeye gideceğim. Çünkü çok soğuk hava gerçekten. Yani eldivenle bile ellerim üşüyor. Şöyle göstereyim size. Sinekteler. Orada da oynuyorlar. Bakın beyaz orada baş kaldırarak oynuyor. Beyaz dediğim gibi teke uçurunca sefer yapıyor. Ama alayı da yanında uçurmam lazım. Ala da işte baş kaldırmaya, sefere gelmeye başlayacak yavaştan. Hani buraya gelip buraya oynuyor ama e, daha baş kaldırmadı. Burun üstünde kuş. Son durumlar bu şekilde. Şöyle bakın. Yerler buz. Hani e, nasıl anlarsınız, botlarım siyah. Oradan çimenlerin rengine bakarak anlayabilirsiniz. Hani soğuk kısmı da değil. Soğuktan sular donuyor ama sadece soğuk değil, buz. Bakın nasıl parlıyor kristaller. Bunlar hep buz. Şöyle göstereyim. Gitmiyor bile yani. Hatta geçen gün şu kümesin üstünde su vardı. Donmuştu. Buz olarak çıkardık. Yine öyle. Şimdi okulların durumuna göre bakın. Yani bunlar buz. Şöyle göstereyim. Biz bunu dün sabah kümesin üstünden çıkardık. Şöyle netleyelim. Biz bunu dün sabah kümesin üstünden çıkartmıştık. Yere attık. Hatta kümesin üstündeki pıt pıtların delikleri falan da üstlerinde. Yani bırakın erimeyi, daha da kalınlaşmış. Şöyle atalım. Okulların durumuna göre bir şey yapacağız. Aklımızda çok farklı fikirler var. Ee, böyle bir nostaljik bir çay içilebilecek, oturabilecek bir mekanda aynı zamanda kuşlarımızı oraya koyup böyle güzel bir mekan yapmayı da düşünüyoruz. Tabi bunlar dediğim gibi okulların durumuna da bağlı biraz. Kuşlarımızı nerede çekeyim size? Hala sinekte geziyorlar.
Okulların durumuna bağlı. Ee, yine son durumlardan haberdar edeceğim sizi. Eğer okullar online'a geçerse yani ne yapacağımız konusunda hiçbir fikrim yok. Ee, çünkü benim evdeki kuşlarım zaten sıkıntıydı biliyorsunuz. Bir de üzerine bunları götürürsem çok sıkıntı olacak. Eğer online olmazsa ve yüz yüze olursa o zaman çok rahat olacağız. Buradaki kümesi büyüteceğiz. Seneye de İnşallah hayırlısıyla İzmir'e geçiyoruz. İzmir'de çok güzel bir yer yapacağız. Köpeklerimize falan da aynı zamanda yapacağız. O şekilde. Şimdi bugünlük video bu kadar olsun. Videonun başında söylemeyi de unuttum. Bir süredir video çekmeyince böyle oluyor. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Videonun sonuna denk geldi. Yani genelde insanlar başında sonuna kadar izlemiyor. Ama sonuna kadar izleyen ee, abilerim, ablalarım, kardeşlerim varsa bu videoyu beğenip kanala abone olurlarsa çok sevinirim. Yerimiz de böyle. Dediğim gibi ee, İzmir'e geçersem çok güzel olacak. İzmir'e geçene kadarki durumun akıbeti hala belli değil. Ee, inşallah son durumlarını da size bildireceğim. Şöyle kuşlarımız oynasın, uçsun. Ben de gideyim. Biraz ısınmaya çalışayım. Gerçekten ellerim buz tuttu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Son bir kuşlarımızı da göstereyim. Neredeler? Bakın alçalttılar hafiften. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.